Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın helikopteri kötü hava koşulları nedeniyle acil iniş yaptı. Paşinyan ve diğer yetkililerin sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi. Geçtiğimiz hafta İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi dahil 8 kişinin içinde bulunduğu helikopter kaza yapmış, helikopterdeki herkes hayatını kaybetmişti. Bu sabah da Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın helikopteri Tashir'e giderken kötü hava koşulları nedeniyle acil iniş yaparak Vanadzor'a indi. Paşinyan ve beraberindekilerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Facebook hesabından açıklama yapan Paşinyan, "Sevgili dostlar, her şey yolunda, kötü hava koşulları nedeniyle helikopterimiz Vanadzor'a planlanmayan bir iniş yaptı. Yolculuğumuza arabayla devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum" dedi.